Motorcu Kivi kanalından herkese merhabalar. Dünyanın uzak ucu Yeni Zelanda'dan sevgiler. Bugün sizlere Yeni Zelanda hakkında 33 ilginç bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. 1. Güney Adadaki Dunedin şehrinde bulunan Saat Kulesi 1864 yılından beri hiç durmadan çalışıyor. 2. Yeni Zelanda'da 16 yaşından itibaren ehliyete başvurabilirsiniz.
Şu ehliyeti ruhsatı ver bakayım.
Geçen ay size vermiştim. Siz de mi kaybettiniz?
3. Yeni Zelanda diğer tüm ülkelerden daha çok penguen türüne ev sahipliği yapar. 4. Yeni Zelandalı bilim adamı Ernest Rutherford 1919 yılında atomu parçalayan ilk kişi oldu. 5. Yeni Zelanda nüfusunun %15'ini yerli halk Maoriler oluşturur. 6. Auckland yılda ortalama 265 gün güneş ışığına sahiptir. 7. Yeni Zelanda'nın en popüler şehri olan Auckland'da yaşayan insan sayısı bütün Güney Adada yaşayan insan sayısından daha fazladır. 8. Yeni Zelanda'da tıpkı Danimarka gibi iki tane ulusal marşa sahiptir. Bunlar Tanrı Kraliçeyi korusun ve Tanrı Yeni Zelanda'yı korusun. Ayrıca bu marşlar İngilizce ve Maori dillerindedir. 9. Dünyadaki en temiz göl Nelson şehrinde bulunan Mavi Göl'dür. 80 metreye kadar görüş mümkündür. Ancak bu göle girip yüzmek yasaktır. 10. Ülkenin 3'te 1'i ulusal parklarla kaplıdır. 11. Yüzüklerin Efendisi filmlerinin sadece bir sahnesi hariç bütün sahneleri Yeni Zelanda'da çekilmiştir. Bu filmler ülke tanıtımında çok etkili oldu. Merak edenler için o sahne Güney Afrika'da çekildi ve Boromir öldükten sonra cansız bedeni şelaleden aşağı bırakılmıştı ilk filmde. 12. Yüzüklerin Efendisi filmi ülkeye 200 milyon dolardan daha fazla hasılat getirdi. Hatta öyle ki Yeni Zelanda hükümeti Yüzüklerin Efendisi Bakanı'nı bile oluşturdu.
O yüzük de kiminse verin sahibine, ayıptır ulan!
13. Everest'e tırmanan ilk kişi Sir Edmund Hillary'di ve tabii ki kendisi Yeni Zelandalıydı. 14. Yolsuzluk algılama endeksine göre Yeni Zelanda Danimarka ile beraber dünyadaki en az yolsuzluğa sahip ülkedir. 15. İngilizce ve Maori dillerinin yanı sıra işaret dili de Yeni Zelanda'nın resmi dillerinden birisidir. 16. Yeni Zelanda'nın Maori dilindeki ismi Aotearoa'dır. Yani bu uzun beyaz bulutun ülkesi anlamına gelir. 17. Yeni Zelanda'ya özgü bir kuş olan kea kuşu arabaların sileceklerini yemesiyle ünlüdür. 18. Kivi Yeni Zelanda'ya özgü uçamayan bir kuştur ve kivi yumurtaları normal bir yumurtanın 6 katı kadardır.
Hangi tavuk yumurtluyor lan bu?
19. Yeni Zelanda Avustralya kanunlarına göre bir Avustralya eyaletidir ve istediği zaman Avustralya'ya katılma hakkı vardır. 20. 1990 yılında Yeni Zelanda kendi ulusal büyücüsünü ilan eden ilk ülke oldu. 21. İngilizce konuşulan herhangi bir ülkedeki en uzun yer ismi buradadır.
Taumata Whakatane Hanakuvava Utametea Turipukaka Pikimana Horonukopoka Whenua ki tana tahu.
22. Auckland ve çevresinde 50 adet volkanik koni bulunmaktadır. Ancak bunlar aktif değildir. En belirgin olanı Rangitoto Dağı'ndadır. 23. 15.134 kilometrelik uzunluğuyla Yeni Zelanda dünyanın en uzun 9. sahil şeridine sahiptir. 24. Yeni Zelanda, Şili ve Arjantin'den sonra Antarktika'ya en yakın 3. ülkedir. 25. Yeni Zelanda'dan ne kadar uzakta olursanız olun denize en fazla 128 kilometre uzakta olabilirsiniz. 26. 2014 yılındaki kayıtlara göre Auckland'da bulunan Sky Tower 328 metre yüksekliğiyle Güney Yarımküre'deki en yüksek insan yapımı yapıya sahiptir. 27. Dünyadaki en dik ikinci yerleşim yeri Dunedin şehrindeki Baldwin Caddesi'dir. Bu cadde 35 metrelik bir eğime sahiptir.
Bu ne şekil bir şeymiş ki lan?
28. 1893 yılında Yeni Zelanda kadınlara oy kullanma hakkı veren dünyadaki ilk ülke oldu. 29. İlk ticari bungee jumping atlayışı 1988 yılında Queenstown'daki Kawarau Köprüsü'nde yapıldı. 30. Kivi meyvesi Yeni Zelanda'ya özgü bir meyve değildir. Kivi aslında Çin'e özgü bir meyvedir. Ancak kivi kuşundan ötürü Yeni Zelanda'ya kivi lakabı verilmiştir. 31. Wellington dünyanın en güneydeki başkentidir. 32. Yeni Zelanda'da o kadar çok kuzu var ki kişi başına toplam tam 9 kuzu düşüyor. Ülke nüfusu yaklaşık olarak 4.8 milyon iken bütün ülkedeki kuzuların toplamı yaklaşık olarak 43 milyondur. 33 ve son, Yeni Zelanda kanununa göre ülkedeki bütün liselerin deney yapmaları için 1 pound uranyum ve 1 pound toryum bulundurma hakkı vardır. Ancak herhangi bir nükleer patlama olması durumunda tam 1 milyon dolar cezaya çarptırılacaklardır. Videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Sizlere Yeni Zelanda hakkında ilginç bilgiler vermek istedim. Size en ilginç gelen madde hangisiydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.